Yaşamaya çalışıyoruz işte. İşe gidiyoruz, çalışıyoruz. Akşam geri geliyoruz.
Ha, yorucu.
Hayat devam ediyor işte.
Tabii.
Çalışmaya çalışıyoruz. Yapıyoruz bir şeyler. Takılıyoruz öyle ama.
Allah kolaylık versin abi.
Amin cümlemize var. Ne güzel konuşuyorsun sen bu akşam ne? Öleceksin galiba. Sen öleceğin mi yaklaştın? Videoları izliyor musun kız?
İzliyorum abi, beğeniyorum, görmüyor musun?
Teşekkür ederim.
Ben kaçar.
Li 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 va gel gel ya merabu.
Dolduruyorum.
Vallahi
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmesin.
Hedefi bu.
Boş be.
Sakın ateş etme, geliyoruz.
Bir, bir ortaklaşa konuşalım da nasıl bir video çekeceğiz, nasıl yapacağız? Bir ara.
Yani komik.
Tamam sen sen çok komiksin. Biz sana gülüyoruz.
Komik videolar çekip.
Sen çok komiksin. Biz sana gülüyoruz. Seni konuşturalım biz. Yayınlayalım.
<laughs> Hayır.
Tamam abi. Eyvallah abi, sen de var ya tam abisin yani. Abiliğini yapıyorsun. Bir abi ne yapması gerekiyorsa yapıyorsun. Eyvallah, sağ olasın. Yok abi, ne istersen yaparız abi, sıkıntı yok her zaman.
Hızlı hızlı.
Ya çoğu şey yapıyor, yaparım abi, yapabileceklerimi yaparım yani.
Biri gitti.
Sağda.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Lan bunun bunun mermi bitti ya.
Patlatıyorum.
Dolduruyorum.
Seviyor mu meme?
Yine bana nasip oldu.
Can yok mu? Dolduruyorum.
Sağ tarafta on beş kişi var.
Abi at kör, kör varsa at. Ben kaçar.
Geliyorlar. Önümde jet.
Ama
Abi bu Phoenix'in bir var. Görmeden vuruyor ya.
Çekil Sabahattin. Zarar görmeni istemiyorum yavrum.
Düşman yerde. Hızlı hızlı.
Ay,
O ne?
Sallanacak.
Ya.
Abi ne yapıyor ya?
Çanta yolda. İş kafada bitiyor.
Aldım beni.
Abi nasıl bir yapı ya?
Av başladı.
Erol abi tekrar bu ayarlı.
Başka? Bak bu taraftan.
Daha hazır değil.
Sağ taraf.
Bitti gitti.
Görüş kısıtlanıyor.
Hepsi yedi abi.
Üçü gitti. Patlatıyorum. Dört.
Bomba! Dolduruyorum.
Sağ taraf kalabalık. Bekle beni.
Işığa gömül.
Gel geldim beyler. Yardım edin. Sağ tarafta darlıyorlar. Bizi çok darlıyorlar.
Ben kaçar. Kestirmeden.
Bu ne oğlum lan amına koyayım.
Körede.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Svastika gruba gelmek istiyor.
Seni çok seviyorum. Acaba bana aşık olur musun? Kimse bana aşık olmuyor.
Taraf kalabalık. Yardım yardım yardım.
Sallanacak. Temizliyorum.
İyi uykular. Bomba.
Solunda yukarıda Jet. Jet önünde.
Görüş kısıtlanıyor.
Geliyor Jet.
Abi iki kişi. Ya reis ne yapıyorsun oğlum?
Ben tutuyorum abi. Biri var.
Çanta yolda. Dolduruyorum.
Vurdum abi baya.
Abi tek atıyor ya. Abi ne yapıyorsam vuramıyorum ya.
Daha hazır değil.
Eğlenmeye hazır mıyız?
yüz yirmi
Güldük eğlendik.
Sağ var, sağ var.
Ölme vakti. Sarsılacak.
On var abi.
Kör eder.
Av başladı.
Kim silah verdi senin eline gene?
Abi sağ taraf diyorum, kurban olduğum ya. Bir yaslayın şuraya, bir sağ tarafa bir yaslayın.
Help me! Help me!
Teşekkür ederim abi.
Reyna ortada. Abi hangi birine bakayım?
Hızlı hızlı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Yüce.
Kaç kill aldığıma da bakamadım. Kill aldığıma da bakamadım anasını satayım. Adamlar içimizden geçti ya.
E, Kız niye gelmiyor abi?
Çağırdım ya. Kız kim?
Daha çağır abi. Ha gelmiş tam tam Svastika gelmiş.
Ha, kız gelmiş. Ya bu zaten ismi gibi biraz spastik yani. Ne selam veriyor, ne bir konuşuyor, ne bir şey yapıyor.
Abi ben siz maçtasınız diye dikkatiniz dağılmasın diye sesimi çıkarmadım.
Geldiğini bile duymadım. Hayır belki arkandan konuşacağız. Kanka belki arkandan konuşacağız.
Konuş abi
Yani o arkadaşın tarzı biraz yanlış.
işte ne <laughs> konuş.
Belki anlar ya bu svastika da çok şey falan diyeceğim yani mesela.
Ay ben ne olabilirim? Hiçbir şey olamam. Ben tertemiz mis gibi bir insanım yani.
Doğru söyledin.
Teşekkür ederim abi.
Karşılaşma bulundu.
On numara beş yıldız bir kız. Allah sahibine bağışlasın inşallah. Allah anana babana bağışlasın inşallah.
Bir mukabele abim.
Allah anana babana bağışlasın inşallah. Rabbim hayatında inşallah karşına çok güzel şeyler çıkartsın.
İnşallah. Amin.
Mutlu bir hayat süresin inşallah.
Amin amin.
Allah bir türlü belanı versin inşallah. Şey pardon. Bütün belanı kaldırsın inşallah.
Sağ ol abi ya. Teşekkür ederim. <laughs> Eksik olma.
Nasıl gidiyor hayat?
Abi çok iyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Ya işte idare ediyoruz.
İyi idare.